Yeter ama komutanım ya.
Kestik kestik.
Ferit ya.
Ne oluyor abi orada?
Ne oluyorum var? Geriliyorum burada ya.
Ferit sakin ol oğlum. Ne oluyorsun?
Komutanım biz buraya askerlik yapmaya geldik. Askerlik. Artistlik değil.
Ne diyor bu ya?
Adam gözümüzün önünde kızı götürüyor ya.
Ne problem yapıyorsun? Kız gayet güzel rol yapıyor ya.
Kim bu?
Bizim Gözde'nin nişanlısı mıymış neymiş?
Komutanım çıkartalım askerleri dışarı.
Evet arkadaşlar.
Karargah destek bölüğü toparlan!
Ya al işte abi ya. Senin yüzünden atıldık be sahneden.
Başlatmayın lan sahnenize. Gözümün önünde yiyorlar diyorum benim kızı. Lübünya mıyız lan biz?
Hadi lan.
Olmaz ki abi ya.
Bak kardeşim bu film burada bitmez kardeşim.
Doğru. Gel buraya gel.
Diyor kardeşim.
Böyle mi konuşmuştuk kızım? Dakika bir gol bir yatak sahneleri falan ha?
Ya Ferit manyak mısın ya? Rol yapıyoruz şurada.
Yerim lan rolünü. Bana bak bu filmde sevişme sahnesi falan yok değil mi?
Ya ne sevişmesi ya? Asker filmi, askerler rüya falan görüyor.
Bilirim ben o rüyaları. Seni görmesinler de.
Ya git abiciğim ya. Her şeyi tekrar başlayacağız. Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun Ferit ya?
Dur. Giy şunun üzerine. Hı? Ne bakıyorsunuz lan?
Ay, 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 aşkım saçmalıyorsun sen.
Boynuzu diyorlar sonra ya.
Saçmalıyorsun hayatım, gayet güzel oldu.
Gayet güzel oldu. Yani sen çok meraklıydın yatağa girmeye öyle mi?
Ne halin varsa gör.
Ya dur.
Ferit! Ferit! Ferit oğlum niye sinirleniyorsun ha? Bu film bahanesiyle kız arkadaşını görüyorsun. Fena mı ya?
Ya komutanım daha kötü ya. Ben daha bir şey yapamadım. Elin Teoman'ı aynı yatağa giriyor kızla.
Ya
Daha önceden filmlerde oynamıyor muydu ya? Hiç mi başkasıyla yatağa girmedi?
Tamam tamam hadi sinirlenme. Hadi. Hem şu yatakhane kıyafetiyle dolaşma ortalıkta. Birisi görecek laf olur hadi. Hadi değiştir şu üstünü.
Abi kıl oldum şu Ferit'e be.
Al benden de o kadar. Bir ara indiriyordum beynine bir tane ha. Kardeşim 40 yılın başı sanat için ne güzel soyunmuşuz.
İlla arıza çıkaracak la bebe.
Hiç ya.
Uşaklar! Ne oluyor la, kaçırdın mı yoksa?
Sen ne arıyorsun la burada?
Ne arayacağım ula? Film çekimine geldim da.
Abi Nizamiye'yi kime bıraktı be?
Ya boş ver şimdi Nizamiye'yi.
Boşuna geldin şaşkın. Atıldık filmden.
He, kötü oynadınız değil mi? He.
Biz krallar gibi oynadık da arkadaşım biri su koyuverdi.
Nasıl yani su koyuverdi? Altına bir şey dola.
Allah'ım yarabbim.
Eğlenceli bir şey ya. Dışarıda bu kadar. Vallahi göremeyiz.
Oğlum biraz sakin ol lan. Albayın kulağına giderse yanarsın ha.
Neyine sakin olayım Mehmet ya? Ya nasıl sakin olayım ya? Yorganın alt şey miyim ben?
Yok be abi, abartıyorsun. Abartma.
Kimin su koyuverdiğini anladım la.
Ne diyorsun be sen?
Ne diyeceğim la? 40 yılda bir eğlenmeye geldik. O da senin yüzüne yattı.
Eyvallah. İnsan görüyorduk lan ne güzel.
Biz insan değil miyiz ulan? Siz karı göreceğiz diye kafayı yediniz be.
Karı dedi ya.
Abi yenge için söylemedim ben. Diğerleri için şey yaptım.
Abi kızlarda gözüm varsa var ya.
Oğlum.
Aha şu iki gözüm gelsin cebime girsin be.
Bizim derdimiz manita değildi ki. Adamlarla konuşuyorduk, vakit geçiriyorduk ne güzel. Fena mıydı lan?
Ulan sivil hayatta nasıl konuştuğumuzu unuttum vallahi.
Hela şuraya bak. İki adım ötede insanlar nasıl eğleniyorlar. Biz burada resmen esaret hayatı yaşıyoruz.
Abartmayın be oğlum. Bu da vatan borcu işte.
Vatana canımız feda da. Yine de ben evimi çok özledim abi ya.
İnsan evini hiç özlemez mi be ya?
Canım.
Varsa bir imzalı resminizi alabilir miyim acaba?
Ay sonra imzalı resim veririm ben sana, tamam mı? Sonra gel.
Boş ver abi, takma kafana bu kadar ya.
Oğlum bu gece çıkamazsam kafayı yerim ben ha.
Hiç heveslenme abicim, o iş çok zor.
Nasıl abi ya? Lan oğlum senin başçavuşla aran çok iyi ya. Sen halledersin sen bu işi. Aranızdan su sızmıyor.
Hallederim de benim çıkarım ne olacak?
Gözde'nin arkadaşı gelir. Güzel kız. Ne dersin ha?
Oh derim. Gelir mi lan?
Gelir gelir. Her yola gelir o. Sen merak etme. Yeter ki sen başçavuşu ayarla.
Ayarlarım.
Alo!
Komutan geliyor lan.
Dikkat! Ne yapıyorsunuz lan burada? Sok künyeni içeri. İlikle gömleğini. Tak palaskanı. Piknik yeri mi lan burası? Ha? Bana bakın. Bu film bahanesiyle iyice azıttınız siz ha. Sen ne arıyorsun lan burada? Ha?
Komutanım, Nizamiye defter bitmişti, onun yenisini getirmeye geldim.
Ne?
Defter yenisini getirmeye geldim.
Gir lan Nizamiye'ye. Herkes işinin başına. Ortalıkta kimseyi görmeyeceğim. Hadi.
Komutanım.
Hadi sen de istirahatine. Tövbe tövbe ya.
Göreyim seni Mehmet. Hadi hallet şu işi. Hadi.
Ya tamam gidiyoruz işte ya.
Hadi be.
Lan. Komutanım şu Ferit'in çarşı iznini.
Mehmet.
Ama komutanım Ferit'in morali gerçekten bozuk ya.
Benim de moralim bozuk ama kimse bana izin vermiyor.
Haklısınız komutanım da hem Ferit fazla izin de kullanmadı.
Ne? 10 gün izin. 17 günde hava değişimi. Daha ne kullanacak?
İyi de komutanım bu başka ama bir nevi mazeret izni canım.
Tamam tamam bakarız.
Sağ olun komutanım, ben hemen gidip bizim izinleri yazayım.
Dur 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 dur. Bakarız dedim. Ulan Mehmet, hadi Ferit'i anladık da sana ne oluyor?
Komutanım Gözde gelirken yanında bir tane de arkadaşını getiriyormuş. Kız sıkılmasın diye. Anlarsınız ya komutanım.
Oldu olacak bari benim evin anahtarını da vereyim size ha. <laughs> Hayır belki rahat edersiniz. Otel motel bulamazsınız. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Ya değil komutanım. Hem Ferit'e göz kulak olurum. İstediğiniz saatte gider tutar kolundan getiririm.
Tamam tamam bakarız.
Süpersiniz komutanım.
Mehmet.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Ne yani siz şimdi ara mı verdiniz?
Evet, delinin biri sahneyi mahvetti.
<laughs> Melek, bak ne diyeceğim. Biz şimdi Gözde'yle konuştuk. Dedik ki böyle akşam dışarı çıkalım dedik. Gezelim biraz dedik. Sen de bizimle gelsene.
Yok siz baş başa takılın.
Yo yo zaten şimdi bir tane daha arkadaş gelecek. Böyle tesadüf eseri bizimle gelecek o da. Sen de gelirsen hem böyle tanışmış olursunuz. Hep beraber öyle eğleniriz. Yani güzel olur diye.
İyi tamam gelirim o zaman.
Okey anlaştık o zaman.
Ben kantine gidiyorum çay almaya, tamam mı?
Tamam.
Bana bak bu gelir değil mi? Ekmez bizi. Ha?
Ay tamam dedik ya.
Yazıcı tutturdu başka türlü halletmem diye. Bak çocuk başçavuş ayarladı. 5 gibi çıkarız. Gecede dönmem.
Ne diyorsun? Bütün gece nöbetteyiz desene.
Sen ne diyorsun kızım? Bütün gece çılgın atacağız. 90'a takacağım şerefsizim.
Ferit saçmalama. Herkes duyacak.
Duyarsa duysun lan. 56. alay sallanmazsa şey... Normale dön. Normale dön.
Girin.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Filmciler ne alemde?
Bildiğiniz gibi komutanım, çekiyorlar işte bir şeyler.
Güya 2 haftada bitirip gideceklerdi ya. Sıkıldım artık. İşi gücü bıraktık, Yeşilçamcı olduk yahu.
Haklısınız komutanım.
Neyse. Kazasız belasız şu işi de bitiririz inşallah. Adam eksik falan diyorlardı.
Elimizde ne kadar asker varsa hepsini gönderdik komutanım. Nöbetler bile şaştı vallahi.
İzinleri mizinleri kaldırın. Bu hafta sonu bitsin artık şu film işi ya.
Emredersiniz komutanım.